Sevgili koçtaşlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bir salıdan bir salıya yorumlarınıza başlamak istiyorum. Bakalım Rabbimin izniyle sizleri neler bekliyor. 28 Mart 3 Nisan arası sevgili koçtaşlarımda neler var tek tek yorumlamaya çalışacağım. Şimdi biz salıdan bir salıya diyoruz. Sarı salı Mars günüdür. Merih günüdür. Salı gününün uğurlu rengi kırmızıdır arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Üzerimde de bordo bir renk var. Zaten bordo, kırmızı ve kahverengi uğurlu sayıları, renkleridir koçtaşlarımın. 9 uğurlu sayılarıdır genelde. Salı günü neden veriyorum yıldıznameyi derken salı günü açıyorum yıldıznamenizi. Zira o gün başladığınız işlerden hayır ve bereket görürsünüz. O gün başladığınız zikirlerden hayır ve bereket görürsünüz. Mars'ın günü olduğu için. Mars hem Koç burcunun hem de su grubu Akrep burcunun yönetici gezegenindir. Uğurlu günde salıdır. Yeni başlayan kardeşlerim için hatırlatmak istedim. Bakalım bu hafta neler var, tek tek yorumlamaya çalışacağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Rabbimiz bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra kalplerimizi saptırma. Katından bize ve inananlara rahmet lütfet. Şüphesiz sen çok bağışlayıcısın diyor Ali İmran 8. ayette arkadaşlar. Rabbimin bağışlayıcı olduğunu burada anlıyoruz hayırlısıyla. Şimdi sevgili arkadaşlar, Rabbimiz en güzel şekilde bu hafta içerisinde sizi her türlü mükafatlandıracak sevgili arkadaşlarım. Neden mi? Bakınız, tek tek saymak istiyorum. Bugün itibariyle mesela Güneş Koç burcunun 7. derecesinde, Güneş Koç'ta, Şiron Koç'ta, bakıyorum Jüpiter Koç'ta, Merkür Koç'ta. Koç'ta Merkür ne demek? Ani hareket. Bir şeyleri ani başlatırsak hemen olacak demektir. Koç cesaret ister, Koç kılıç kuşanmıştır, mücadele ister. Mücadele ettiğiniz her konuda başarı veriyor. Yılın özel günlerinden geçiyorsunuz sevgili koçtaşlarım. Bunu değerlendirin derim hayırlısıyla. Yalnız böyle oğlaklarla Yengeçlerden gelecek kıskançlık enerjisine karşı dikkatli olmanızı istiyorum koçtaşlarım. Nazar olabilir, işler yarım kalabilir ya da yengeçle ve oğlakla aşk yaşıyorsanız çıkar ilişkisine kurban gidebilirsiniz. Bir uyarı gelsin benden. Hani bunu uyarı olarak nitelendirin. Gerçekleşecek bir kehanet olarak asla değerlendirmeyin. Ben sadece bir hatırlatmak istedim. Yani oğlaklarla yengeçlerin her türlü enerjisi size zorlayıcı olabilir. Kendini geri çektiğinde, kendine çeki düzen verdiğinde kimseden zarar gelmez efendim. Onu da hatırlatmak istiyorum. Kendini bilen hakkın marifetini kazanmış demektir zaten sevgili arkadaşlarım. Şimdi biraz deri problemleri, cilt problemleri verebilir sevgili koçtaşlarıma. O da stres kaynaklı olabilir. Saçlarınızla ilgili, cildinizle ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Yine akrep burçlarıyla ilgili, ailede akrep burcundan bir yakınınız varsa, anneniz, kardeşiniz falan, onlarla ilgili de hafif sürtüşmeler ya da bir miras olayında sitemkar olabilirsiniz. Bir miras olayını sıkıntı edebilirsiniz. Gizli düşmanlara karşı dikkatli olmanızı rica ediyorum. Bir de sağlık çalışanı sevgili arkadaşlarım, eğer sağlık çalışanı bir koçtaşımsanız, ameliyathanede hemşire olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz. İş arkadaşlarınıza dikkat edin. Ayağınızın altına tuzak kurabilirler. Onlara karşı dikkatli olun derim arkadaşlar. Hayırlısıyla pek çok sıkıntılı süreçleri atlatacağınızı gördüm. Sıkıntılar geride kalmış gösteriyor. Evet. Allah rızasını kazanacağınız, birisine bir iyilik yapacağınız, yaptığınız iyiliklerin hatırı sayılır derecede Rabbimin katında kabul göreceği bir haftadasınız. Yola çıkabilirsiniz. Yolunuzun açık olduğunu görüyorum. Hiç merak etmeyin. Yollarınız çok açık. Bel ağrısına dikkat edin. Gizli düşmanlara karşı dikkatli olun derim sevgili arkadaşlarım. Onun dışında herhangi bir sıkıntı görmedim. Şimdi ikizler burçları ya da yengeç burçlarından bir dedikodu duyabilirsiniz ya da onların size yönelik bir dedikoduları olabilir. Mutlaka o dedikoduları her zaman yüzleşin derdim. Bu sefer yüzleşin demeyeceğim. Hiç muhatap olmayın. Siz bildiğiniz yolda gidin. Onlar kendi yaptıklarından utanacak efendim. Emin olun.
Araba alım satımı yolunda gidiyor. Araba alım satımı yapabilirsiniz. Yoksulluktan, sıkıntıdan kurtulacağınızı görüyorum. Ve de her türlü iyilik kapıları açılmış gözüküyor. İlim dereceniz artacak. Devlet kapısından güzel bir haber alacağınızı görüyorum. Rabbim keremiyle sizleri mülk sahibi yapabilir. Bir mülk edinme gibi durumunuz söz konusu olabilir. Yine bu hafta herhangi bir doğum günü gibi bir şeye katılabilirsiniz koçtaşlarım ya da sizin doğum gününüz falan olabilir. Böyle bir neşeli minimal bir kalabalık gözüküyor hayırlısıyla. Onu da hatırlatmak istiyorum. Evet. Biraz kalp sıkışması olabilir, sırt ağrısı olabilir. Sebebi stres kaynaklı. Tamamıyla stres kaynaklı. Hepsinin geçeceğini söyleyebilirim. Sizi temin ederim. Hepsi geçecek. Kendini özgür hissedeceksin. Özgürce hareket edeceksin. Yalnız bir ders alma ya da bir eğitime başlama gibi sorununuz varsa biraz erteleyin onu. Önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki aylarda daha güzel eğitimler yapabilirsiniz. Eğitim yani o dönemde sizi daha memnun edebilir sevgili dostlarım. Evet. İsminde B harfi, Y harfi, A harfi olan birilerinden hayırlı haber alacağınızı görüyorum. Sana karşı fena muamelede bulunan birisi hani Allah'ından bulacak diyor. Allah'ından bulacak. Sana ne kötülük yaptıysa yani gerçekten kendi ayağına dolaşacak diyebilirim arkadaşlar. Bu hafta bir türbeye gidebilirsin, bir ibadet edebilirsin, ellerini açmış dua edeceksin ve duadan dolayı Allah rızasını kazanacağını görüyorum. Sevinç ve zenginlik sana doğru gelecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi inat etmemen gerekiyor bir konuda. Özellikle rızık konusunda teslim olmanı rica ediyorum. Bu hafta biraz rızk konusunda her ne kadar koçlar desteklense de biraz maddi akışta duraksama ya da maddi anlamda bir zorlanma haftası. Dediğim gibi bu hafta teslimiyet esas. Teslim olmanızı hayırlısıyla rica ediyorum. Rızaya kani olursanız, yani rızada bulunursanız Hak Teala tüm belayı ve afeti üzerinizden alacaktır sevgili arkadaşlarım. Ve zikrinizi vermek istiyorum koçtaşlarım. Ya Rahman zikrini çekeceksiniz. 298'dir tekrar sayısı. Evet, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman zikrini çekerken Allah'ın ilahi kuşatıcı gücünü hissetmenizi rica ediyorum. Şu sözü de hatırlatıyorum arkadaşlar. İnsanız, hatalarımız çok. Rahman zikrini çekerken şunu hatırlatıyorum. İbni Arabi Hazretleri'nin sözüdür. Allah'ın rahmeti insanların günahlarından büyüktür diyor. Yani Rahman'ın kuşatıcı gücünün içine alındığını, artık günahlardan arındığını kendine böyle kabul ettir. Zihnin bunu hayal etsin. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman çektikçe 298 kere Rahman'ın koruyuculuğuna girdiğini, adeta anne karnından evvele gittiğini hatırlamanı rica ediyorum. Sen hep vardın, ruhun hep vardı, sadece ete kemiğe büründün, bu dünyaya geldin. İnsani boyuttayız, hatalarımız olabilir. Rahman hepimizin günahlarını affetsin ya Rabbim. 298 kere Ya Rahman zikrini çekin ve af ve mağfiret dileyin. Seviyorum sizi koçtaşlarım. Allah'a emanet olun. Gelecek salı ölmez sağ kalırsak görüşmek üzere.